Herkes öteki gibi duruyor. Akşam da durduğu yerde durmuyor artık. Yolcu yolu kuşatıyor durmadan. Kapanıyor zaman denen karanlık. Hiçbir şeyde yok gibi ve her şeyde var. Sıkışmış birileri ara yerde. Kalbim durma yetiş eski yazlara. Nedense bir durgunluk var saatlerde. Her şey nasıl da bütündü bir zaman. Şimdi bahçe eksik, güllerse yarım. Kar yağar, hüzün bile yok. Ve neredesiniz? Ah evet, neredesiniz? Yok saydıklarım. Her şey nasıl da bütündü bir zaman. Şimdi bahçe eksik, güllerse yarım. Kar yağar, hüzün bile yok. Ve neredesiniz? Ah evet, neredesiniz? Yok saydıklarım.